Arkadaşlar merhaba, ben Ali Solmuş, Mardinli Taş Ustası. Sizin için bir video daha da çekeceğim arkadaşlar. Bugün Rüstem Paşa Medresesi'nin önündeyim. İstanbul İlim ve Kültür Vakfı olarak şu an hizmet vermekte. Şimdi hemen onun az aşağısında bir cami daha var. Restore ediliyor. Aynı zamanda bu medrese, şu anki dediğim medrese de restorasyon görmüş. Bakın eski küfeki bu şekildeydi. Eski Mimar Sinan'ın taş ocağından gelmiş bu. O zaman çıkartılan taş, eski tarihi eser. Bu da aynı şekilde. Buradaki moloz yığma duvarlar da dere taşları, kayalıklardan toplanan taşlar. Şimdi yeni fabrikadan kesilmiş taşları da göstereyim. Bunlar da yeni. Küfeki. Eski Mimar Sinan madeni gibi sağlam olmasa da gayet iyi kalın taş kullanılmış buraya. Bazı yapılarda görüyoruz. Mesela bunun 40'a 40 kullanmış adam mesela buraya. 40, 30'a 25 kullanmış buraya. Üst kaide için, kemer için diyorum. Ama bazı yerlerde 10 santime 10 santim, 10 santime 20 santim kullanıyorlar. Daha ince, masrafı düşük olsun diye, ucuza gelsin diye. Ama burada gayet kaliteli bir taş, kaliteli bir düzen proje yapmışlar burada. Fakat taşın kalitesi çok iyi değil. Küfeki görüyor musunuz? Küfeki elimde ufalanıyor şeker gibi. Bu küfeki şimdiki günümüze ait bir küfeki. Görüyor musunuz nasıl düşüyor? Sağlamlığı sağlam olmadığı belli yani, ama diğer küfeki öyle değil. Kayalaşmış gibi sanki, böyle zannediyorsunuz ki kayalaşmış. Hiç düşme falan yok. Hiç ufalanmıyor. Bu çok sağlam bir küfeki. Eski küfeki ama yıllara, zamana göz germiş. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben neredeyim şu anda? Hoca Kasım Günani Cami. Hoca Kasım Günani Camisi'ndeyim. Banisi Mihrimah Sultan yapımı Hicri 966, 965 miladi 1558. Kapıyı çalalım. Şimdi arkadaşlar, Cihan Usta kolay gelsin.
Hoş geldin. Ali Usta.
Hoş bulduk. Şimdi Cihan Usta'nın yanına geldim.
Gönye vardı, gönye böyle. Masanın üstünden almışsınız. Nereye koydunuz?
Evet arkadaşlar, camiye girdik.
Nurullah nerede?
Cihan Usta'nın yaptığı iş şu anda. Profilleri yapıyorlar.
Döşeme taşları, tuğlaları buraya alınmış. Cihan abi, kolay gelsin.
Buyur canım.
Ne yapıyorsunuz burada, anlatsana biraz.
Sağ ol. Şu içeride caminin kitabeyi taşlarının profillerini, imalatını yapıyoruz.
Evet. Bu taşlar nereye yapılıyor ki?
İçeride, içeriye gir.
Evet.
Minber var orada. Mihrap var.
Ha, minberin etrafına değil mi? Bakın arkadaşlar, şablonu yapıştırdılar. Bu şekilde çıkacak bu. Genellikle makineyle de yapılıyor ama bu çok az bir sipariş üzerine olduğu için bunu özel kendimiz şablonlarını yapıyoruz burada ve ondan sonra da özel aslına uygun yerine montaj edeceğiz. Bakın şu karşıda gördüğünüz mihrap yeri için bunu yapacağız. Yanlara gelecek o taş profiller, yanlara gelecek, sola bir de sağa aynı şekilde. Burası da alçıdan istiyorlarmış. Normalde mermer veya taş olması gerekirken taş değil, döküm alçı istiyorlar. O şekilde olacak. Bakın bunlar da aynı şekilde küfekiden yapılmış. Yeni ama yani bu taşların hepsi değişmiş yani. Buradaki caminin bütün içi dışı taşları değişmiş. Pencere kısımları, söveleri, silmeleri. Burada da İlhan Usta var. İlhan Usta yapıyor. Yine ustalığını konuşturuyor. Kolay gelsin ustam.
Eyvallah.
Bu şekilde şablonu yapıştırmış. Mihrabın etrafına gelecek. Bakın bunlar bitmiş imalatlar. Sadece zımparalar olacak bunların. Bakın şunlar bu şekilde zımpara olacak. Bakın pürüzlük var. Bu zımpara yapılmış. Ama şu zımpara yapılmamış. Görüyor musunuz? Spiral bıçak izi var. Gördünüz mü? Dalgalar var buralarda. Şimdi bu dalgaların geçmesi için, temiz olması için bu şekilde pürüzsüz olması lazım. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Erben Bey çalışıyor. Berk Bey de burada. Berk Bey kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin amacı sizin gibi stajyer kardeşlerimiz, mimar olmak isteyen kardeşlerimiz, iç mimar, restoratör kardeşlerimiz için çekiyorum. Biz burada şu an ekip olarak çalışıyoruz. Elimizden geldiğince güzel bir imalat çıkarmaya çalışıyoruz. Bu iş sabır işi, birlik işi, disiplin işi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.